BeeDrive'la tanışın. İş dosyalarınızı ve değerli anılarınızı otomatik olarak yedeklemek için tasarlanmış yepyeni kişisel yedekleme merkezi. Bilgisayar yedeklemeleri çocuk oyuncağıdır. BeeDrive bir kez kurulduktan sonra verilerinizi her aktarımda otomatik olarak güvence altına alır, yanlışlıkla silinmeye veya üzerine yazılmaya karşı korur. BeeDrive aynı zamanda telefonunuzda yer kaplayan fotoğraf veya videoların kablosuz yedeklemelerini gerçekleştirebilir. Telefonunuzdan bilgisayarınıza dosya aktarmak mı istiyorsunuz? Sadece BeeDrop'layın. Anlık mesajlaşmaya veya kendinize e-posta göndermeye gerek yok. Hibrit çalışanlar için BeeDrive, ev ve ofis bilgisayarları arasında çalışırken iş akışlarını sorunsuz hale getirmek için bilgisayarlarınızı senkronize tutabilir. Hız için tasarlandı. BeeDrive gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanızı sağlar. BeeDrive'la verileriniz her zaman kontrol altında ve tek bir yerde saklanır.